Halakas semavati vel ard. Gökleri ve yeri o yaratmıştır. Bil hak. Hak olarak yaratmıştır. Şimdi bir vahdet-i vücutçuluk var biliyorsunuz. Vahdet-i vücutçuluk, yani tüm varlığın aslında tek bir varlık olduğu. Bunu Farsça olarak hemo ost derler. Her şey odur. İnsanları Allah'ın bir parçası sayma mantığı vardır. Öyle olunca her şey Tanrı haline gelmiş oluyor. Meşhurlardan birisine şöyle bir şiir mal edilir. Gerçekten o demiş mi dememiş mi bilmiyorum. وَمَا الْكَلْبُ وَالْخِنْزِيرُ اِلَّا اِلَٰهُنَا وَمَا الْاِلَٰهُ اِلَّا اِمَامٌ ف۪ي كَنِيسَتِ İlla rahibun fi keniseti. Köpek de domuz da bizim tanrımızdır diyor. Tanrı kilisedeki papazdır diyor. Şu vahdet-i vücutçuluk dediğimiz odur. Bizim tasavvufun birçok bölümünde yaygın bir şekilde inanılır. Her şey Allah'ın bir parçası. Dolayısıyla göklerin ve yerin bir hakikati yok. İnsanların bir hakikati yok. Bunlar bir gölge. Ha, gölgedir diyenler vahdeti şuhud. Gölgeyi de kabul etmeyenler vahdeti vücut. E her şey o olduğu zaman imanın da bir anlamı olmuyor, küfrün de, değil mi? La mevcude illallah, Allah'tan başka bir varlık yoktur sözü. İşte vahdet-i vücut. Bunu bazı yerlerde şey yaparlar, zikir şeklinde çekerler. Birçoklar da ne yaptığını bilmez.
Hocam tasavvuf tarif edebilir miyiz? Tasavvuf kelimesini
Tasavvuf kelimesinin tarifini soruyorsun. Tasavvuf, sufileşme. Sufi kelimesi, yani bu kelimenin kökü şeyde yok. Arapçada yok. Herhalde Yunanca suf, sufistaiye'den gelmiş oluyor.
Sofya deyirlər, hə, filosofiya.
Evet.
O Sofiya, o düşünməkdür, yəni düşünmək qabiliyyəti.
Filosofi, Sofya'dan. Yani felsefeden gelmiş bir şey. Arapçada tasavvuf diye bir kelime yok. Sonradan öyle bir kelime oluşturulmuş. Tasarruf başka, tasavvuf.
Şimdi bazıları saflıktan diyor. O saflıkta sat, fa, vav hareketi var. Önce sat, sonra fa, sonra vav gelir. Halbuki tasavvufta sat, vav, fa gelir. Yani fa, vav'dan sonra gelir tasavvufta. Onun için bazıları suf kelimesinden gelir der, demeye getirirler. Yani yün, o zaman yünleşme yok. Hiç kimse öyle bir şey düşündüğü yok. Ondan dolayı yok efendim yün hırka giyerler de ondan. Sanki sadece onlar mı giyiyor yün hırkayı? Herkes giyiniyor. Onun için bu tamamen felsefenin bir başka şekilde, ki belki ona safsata demek gerekir, felsefe de değil. Sofistaiyenin şeyi ne?
Sofistika derler, bu da belə e, yani söz, laf, laf oynat.
Laf ebeliği yani.
İçinde bir şey yok, hatta laf oynatmak.
Heh, tamam, sofistaiye diyorlar. İçinde bir şey yok ama bir laf ebeliği olan bir şey. Yani tasavvuf diye bir kelime Arapçada yok. Daha kelimesi bile Arapçada yoksa neyini araştırıyorsunuz? Sonradan sokuşturulmuş. Efendim? Evet. Neyse şimdi derler ki işte bu şey göklerin yerin bir gerçeği yoktur derler. Peki Allah öyle mi diyor? Halakas semavati vel arda bil hakki. Gökleri ve yeri hak olarak, bir gerçek varlık olarak yaratan odur. Demek ki gerçek varlıkmış. Muhyiddin İbn Arabi göklerin ve yer şey hepsi birdir der. İşte az önceki söylediğim şiiri ona mal ederler. Onu söylememiş olsa bile onun inancı odur yani. Onda şey yok. Ee, efendim şeyde İmam Rabbani de bundan biraz farklı olarak şey vahdeti şuhud. Yani her şeyin bir Allah'ın gölgesidir. Gölgeler alemi. O da herhalde Eflatun'dan mı geliyor? Eflatun'da öyle bir düşünce mi var? Göl, gölgeler, ideler.
Gölgeler var, deyir ki, gerçek şeyler, nesneler. Yani bir gerçeğin bir kavramın gölgesidir. Veya daha doğrusu, gölge demek belki biraz da doğru, onun e, görünümüdür, görüntüsüdür.
Görüntü işte.
Ha, ama gerçek kavram.
Gerçeği yoktur, onun bir yansımasıdır.
İdeyadır, ideyadır, ideyadır.
İdeler. O zaman o biraz farklı şeyden. Neyse. Şimdi bunlar bu şekilde söylüyorlar ama Allahü Teala ne diyor? Gökleri ve yeri hak olarak yaratmıştır. Gerçek bu. Sonra Allahü Teala bizi muhatap alıyor, emir veriyor, yasak koyuyor, ceza veriyor.
E biz Allah'ın bir parçasıyız diyen insanlar, e şimdi mesela bu el benim parçamdır değil mi? Şimdi elime diyorum, şunu yaparsan sen, seni keserim ha. Yapıyor, parmağımı kesiyorum. Bana ne derler? Deli derler, başka bir şey demezler.